Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin 2 dakika video izliyorsun. Açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. 001 megabayt gitsin, 1 kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu. Bu ayıp bir şey bu, bunu kabul etmiyorum. Videoyu bak burada durdurdum, bunu bekliyorum şu an. Ol, video devam edecek. Bekliyorum şu an. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şuna patladım ama. Şu an giriş yapıldı değil diye.
Tüm gece aktif beni terörista.
Allah aşkına şuna baksanıza.
Abi
Nasıl ya? Potpourri yaptı adam amına koyayım.
Bak bak. Ajansa kimse kalmayınca Kemal'le Ferit'in Ali X Mert'i gazlama şekilleri.
Baba cins fark etmiyor. Herkese gurur amına koyayım.
Ananı sikeyim. Şakasın ya.
Anasını siker bu adamın anasını siker.
Bu adamın anasını siker, bu adamın anasını siker diye. <laughs> Şuraya bir giriş de yapayım ben ya. Bak giriş yapmayı unutmuşum. Bunun altında bir de yorumda vardı Ali'nin. Onu bir şey yapsana. Atsanıza bana. <laughs> Çok iyi amına koyayım. Arkadaşlar ajanstan artık 5v5 bile çıkartamıyoruz. Onu söyleyelim size. Başta.
Nasıl?
Abi ben dedim İlayda'ya LoL öğretelim 5v5 çıkıyor.
Arkadaşlar ben bir şey bu şakaları biz yaptık yayında. Kemal dedi ki benim yayında da yapalım aynı.
Oğlum niye mi söylüyorsun ya? Allah Allah.
Ama söylemedim.
Bir de bugün Google Vision bakacaktık abi.
Abi
evet.
Şakasın ya.
Anasını siker bu adam.
Ananı sikeyim. Şakasın ya.
Anasını siker bu adam.
Her eve lazım Ali Mert ya.
Her eve abi, her eve lazım ya. Vallahi öyle. <laughs> Patladım amına koyayım. Evet dostlarım.
Ki artık o yok. Halbuki siz biliyorsunuz ki artık o yok. Ama bilinciniz bu ilkel parçalara söz geçiremiyor. Beyninizde ateşlenen sinyaller sürekli olarak onunla ilgili anılarınızı ve dürtülerinizi tetikleyip o dürtüleri tatmin edecek şekilde sizi onu aramaya ve bulmaya itiyor.
O kim attı onu? Duygusal bir şeyin ortasında atılan şeye bak.
Piç etti ama.
Piç etti ya. Her tüm bak. <laughs> Allah Allah. Baba bu.
Ama nafile. Yok ki. Gitti. Bitti. Halbuki siz biliyorsunuz.
Aa, o gemi bir gün gelecek şeyi de yapalım. Dur onu da paylaşalım. Güzel hit alıyor çünkü bunlar. <laughs> Mahalle yanarken orospu yine. <laughs> Baksana 4K like vurmuş, güzel bunlar demek ki arkadaşlar. Reddit'i geri aktif mi etsek lan? Reddit'e... Tamam lan başlatıyorum lan Enes. Reddit...
Oğlum sen ne konuşmadım orospu çocuğu.
<laughs> Hayır işte Ferhat o Ferhat.
Alo.
Enes. Yok diyorlar.
Efendim?
<laughs> Şu Reddit olaylarını geri bir aktifleştirsene. Sayfa mayfa bizim kapandı mı? Ne oldu? Sayfa ne amına koyayım.
Ben onu satmıştım Elon Musk'a ama geri alayım.
Forum amına.
Lonca amına koyayım.
Ya işte anladınız ya.
Şakalar devam edecekse bildik amına koyayım.
Vay be. Vay be. <laughs> Memleket işi gönül işi koymuş. Vay be. Oğlum. Nerede Eray'ın attığı şeyler? Tek yumrukta indireceğiniz adamlara atın bakalım mı?
Bu postlar şöyle geliyor. Like'a göre geliyor abi. En yüksek like alan postlar en önde gözüküyor.
He, Twitter'da giriş yapmadım öyle mi?
Ayrılır ayrılmaz böyle post atsa çok iyi olmaz mı?
Böyle atmış sandım ha. Aman kodum. Nasıl yani ya?
İşte karşınızda %60 komisyon alan orospu çocuğu falan diye.
Alakasız. Oğlum
Beyler bu ajanlara
Ben şunu o zaman çok siyasi mi gözüküyor oğlum ben böyle şey yapınca? <laughs> Bu çok iyi değil mi? <laughs> Kavgaya nereden dahil olduk amına koyayım? <laughs> Alakasız. İyiymiş lan.
<laughs> Oğlum çok iyiymiş lan bu tweet.
Şunu bilmiyor musun?
Yok, Kezo BG olan.
Bir şey diyeceğim. Şey başlamayacak mı ya Efe?
Sen niye tedirginsin lan?
Ne kanka?
Tedirgin falan değilim lan.
Kendinle mi konuşuyorsun oğlum sen?
Bu ara Twitter'da sürekli yok şey attı, Ferit attı da. Twitter'da sürekli bu aralar bu ne amık görüyorum amına koyayım. İkinizi görüp duruyorum. İnsanlar hani sizi yeniden çekerseniz birlikte o eski duo zamandaki gibi insanlar Türkiye'nin de geri eski haline döneceğini düşünüyor.
Yine. Yılın o dönemine girdik mi amına?
Geldi
Geldi abi, yine geldi. Yine geldi.
Bu namık istenen dönem mi yılın?
Evet, o dönemdeyiz.
Beyler şuradaki üçlüye bir baksanıza. Bunları beğenebilirsin de gibi.
Abi alttaki ikili anladın da üsttekini alaka.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Nasıl yapacağız be abla onu be? Nabzım 120'ye düşmüş, babam hala makara peşinde. Yine Jahrein'le bak bir şey yaşanmış. Mayıs 23 amına koyayım.
Seçim sonrası amına.
Bu ne lan? He.
Ananı sikeyim.
Oğlum ben ne kadar kötü yıllar geçirmişim 2 yıldır ya.
Yok yok bu RP'de.
<laughs> Sana ananı sikeyim.
Bu ne oğlum?
Oğlum.
Uyku teröristi amına.
Uyku teröristi değil. Orası.
Uyku.
Bir dakika bir dakika 17. saniyeye bakıyoruz. UEFA'nın paylaştığı.
Kanka 17'yi alsana direkt. Niye 17 saniye izliyoruz?
Ama genele bakalım. Geliyor.
Global ya bu adam.
Global ya. Yemin ediyorum bu adam global ya. Evrende yıldız kayısı gelip bize giriyor. <laughs> Yeni şamalok atmış.
Yeni profil resmi yapmış. Sen rahatsız mısın amına koyayım?
Seçim zamanı yapmıştım bunu. Yok seçim değil bir şeyde.
Sorunu Wi-Fi'da sanıp mobil bir açanlar hoş geldin. Ya bu tweetler ne kanka? 2000 kaçta? 2007'den tweet mi çalıyorsun sen?
Kanka o gülüş neydi? He şey. Ben de üstüne yaptım zaman. Mahsin çok teşekkürler sağ ol. <laughs> Baltaya basacağız yeğenim baltaya. Bunda da adaylığını koymuştu Ahmet abi. O zaman. E ben size dedim belediye 6 aylık abonem de BBL Mansur 06. Ben ne yazmışım oğlum Mansur Yavaş'a? Eray da engel.
Eray engel.
Bu çocuk nasıl ayrılmasın amına koyayım. Ne lan bu tweet'in şeyi? Girip baksanıza bir. Ben harbiden ne yazmışım? Beni mi paylaşmışlardı? Öyle bir şeydi değil mi? Silmiş mi?
Pikuin'le beraber yayın yaptığı zaman.
Yapılan bir editte sen vardın abi. Kazanamayınca belediyeyi sen telif attın ya videoya.
He. KK açıklama. Yenilmek de var, yenilmek de.
Bize kimse inanmıyordu. Herkes yapamazsınız diyorlardı. Bize çıktık delikanlı gibi yapamadık.
Yapamadık. Oğlum iyiymiş lan, benim Twitter makarası güzelmiş aslında ha. <clears throat> PCR test pozitif çıktı, paylaştım, adam ölmeye yeni abone oldum yazmış. Sağ ol canım yani.
Ne alttaki ne? Bir alttaki.
Öndeyiz.
<laughs>
Baba şunları sildirsenize bana.
Silsene, tweet'i silsene.
4-5 yıl yerimiz belli.
Ya ben niye yayınlar izliyorum? Ben geri zekalı mıyım ya?
<laughs>
Geç gülüyorum ya her şeye amına koyayım.
Ben de niye bu kadar geç alttakine mi gülüyor dedim amına koyayım.
Dayı futbol menajerde sakın.
Aynen aynen.
Şunu kız.
Oğlum bir de
aynen de kız. Aynen de kız. Nasıl baba futbol
Kanka bir şey diyeceğim. Bu Parrot amını siktimin yayından mı geliyor?
Ben de şeyi açtım ya.
Bu çok iyi ya.
Bu çok iyi. Bu da iyi tweetti bak. İyi tweetti.
Erkek her anlamda sizce eşit mi?
Hayır abi, olur mu? Dinde kitapta bile yeri yok abi. Erkek üstün kadından abi. Niye? Biz çalışacak, kadınlara bakacak abi. Dinde böyle
kadın gibi çalışacak, ben evde oturacağım. Ben evde oturup yatacağım. Arvat gibi çalışacak. Gelecek bana para mı getirecek? Hangi delikanlının kitabını yazar dayı bu?
Abi kadınların hepsi abi oturacaklar, erkekler onlara bakacak.
Bak.
Ama
erkek her anlamda sizce eşit.
Bak. Bu ne lan artık çay içemiyorum, ne alaka?
Kanka Sen rahatsızsın kanka. Sen böyle
Bilgi orospunun tutmuş.
Benim niye bunlar?
Kızım biri gelip şey yazmıştır sana. Ben sana bir çay yapayım. Öyle bir içersin ki.
Benim elimden olsa içersin ama.
Benim ayaklarımda olsa da.
Şuraya bir giriş yapalım ya.
Yap abi.
Bu ne oğlum? Messi seni severim ama o çocuk senin canın kanın senin oğlum. Baba demiş sana baba. Yarın değerlere bakmaz yine sana bakar. Vah kafam dersin. Ana baba sevgisi görmeyince Eray Yükselen izleyerek kafa dağıtması <laughs> sakın çocukla arama.
Bu adam niye ayrılıyor?
Oğlum bu adam full zorbalamışız. Ben niye Messi artistik yapmışım oğlum en başta?
Ben dedim sana girme şu Twitter'a.
<laughs> Malta ev kiraları.
<laughs> Hala bakıyoruz.
Mersin oy vermeye geldiğimi duyan sevenlerim.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Bak bak dramaya bak. Ulan ilk dramayı ben mi yaratmışım?
Orospu yanarken mahalle saçını tararmış.
2021 ya Ali, çok da şey yapmak lazım yani.
<laughs> Ha, o dönemin şey miydi? Trend şakalarından mı?
Tabii o dönem vardı öyle şey. Bunu da üniversite sınavından sonra.
Free Yogali türküsü et Oy Demirel.
Bize yasaklatmıştın ama.
<laughs> Yasaklatmıştın oğlum ya. Takım da aldı, takım da aldı. GTA 6 Türkçe çıkıyormuş.
Yine yalan araya gördüm.
2021 2021.
Ve canı sıkılmış bir yalan atayım demiş Twitter'a. Yıllardır da şey diyor, arama rekabetçi gelecek diyor bize. 7 yıldır.
Ah lan karantina lan.
Klay Thompson'lar da iyiymiş ayaktaki. Kanka vallahi ben mesela amcama onun açıklamasını yapamazdım giyseydim öyle bir şey.
O yüklenirken beni evden almışlardı Ali bak yüklenirken.
Lan yüklenirken değil, ben bu fikri böyle geçireyim kafamdan. Lan
ananı sikeyim basmışım amına.
Ana sıkım.
Girip geçiyorum.
Oha. Bak. Araba ikiye bölündü.
Aa, şey var lan bunun. Dur benim fotom var bunun önünde.
Sen öğrenebilen bir varlıksın. Sen insansın ya. Bunu bir kere bu hatayı yaparsın. İki kere yaparsın. İkincide en kötü dersin ki ben malım. İki kere yaptım. Birincide de yaptım. İkide de yaptım. Malım ben. Bari üçüncüde yapmayayım. Bak yine Eren'e söylüyor. 2021'de bile bak bir ara bırakmışım. Oğlum benim bu huy mu acaba ya? 2 yıl bırakıp bir yıl geri mi geliyorum? Ne oluyor acaba? Bu niye bu kadar oy şey almış ya? Oy almış diyorum.
Oy almış.
<laughs> Pardon bak yanlış.
Sakin ol Bay Kemal.
<laughs> Yanlışlıkla içimden şey çıktı. Bu niye bu kadar oy aldı ya? <laughs> Pardon. Aynen aynen. Ama şunu kıssana Enes'im. Aynen aynen kıssana.
Abi kısıyorum da öyle bir bağırma.
Oy birinci olmuşsun.
Arada bir konuşuyor mu peki?
Allah büyüktür be.
Oğlum Prime KCP lan.
Oy.
Kim bu işte?
Helal. Last City, Last City. Helal lan sana.
Abi. Kamera açılarına falan baksanıza yalnız. Temsilcimiz Team Kendine Müzisyen TFD'deki birinciliklerini Şampiyon oldu.
Bundan yine kazanan Kemal.
Şampiyonluk Team Kendine Müzisyen dediğimiz oyunlar sergileyerek şampiyonluğu eve getirdi. Oy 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 oy.
Bizi de paylaşmışlar.
Videodakilerin yarısı bitti, yarısı BBL'den atıldı amına kodum mu?
Kemal abi hangi kategoriye giriyor?
<laughs> Bitçi olana giriyor.
Amına koduğum kategorisine giriyor.
Olabilir.
BBL'den atıldı.
Lan şu arabayı alacaktık gitti bak ya. Şimdi Allah bilir kaç para olmuş.
Kemal özelde attığım videoya baksana.
Bakayım.
Ne buldum amına koyayım story ararken.
Ah lan.
Evet, ellerini yıkamayan kim varsa anasını avradını.
Burada mıydı?
Evet, ellerini
Elini yıkamayanın anasını avradını oğlum.
Elini yıkamayanın bacısı.
Bu bayağı paylaşılmıştı bu arada, hatırlıyorum. <laughs> Oğlum güzelmiş ya şu.
Oy.
Ananı sikeyim, bunu 2022'den beri bekliyorum.
Köşede duruyor amına koyayım.
2 yıl geçmiş şurada duruyor hala, yemin ediyorum bak.
Yayınlarımızın yeni oyuncağı. Var ya bak.
Kendim bir kere
Bir kere bak, bir kere olmadı o oyuncak.
Bak bu oyuncak olarak kullanıldı ama asla yayında değil. Ne haftalarda
Vallahi ben bunda neye çalıştım biliyor musunuz? Red Bull'la Formula sürdüm ya, orada pistte çalışmıştım bunda. Onda
Oğlum iki kişi ehliyet aldı bundan.
Onda da spin attı salak.
Onda da
İki kişi ehliyet aldı bu direksiyon setinden Kemal'in evde.
Oğlum bu sene beni bir yarışa götürüyorlar. Göreceksiniz bu sene ne kullanacağım.
Hangisine?
Bir yarışa gidiyorum. Avusturya'ya gideceğim yine büyük ihtimal.
Oğlum söyle.
He, Hungaroring'ine.
Yok yok, bir şey olmaz Cyber. Tam açıklamadım ki. Değil mi?
Hungaroring.
Ülkeyi söyledim.
Anasını Söyledim. Daha ne kaldı amına?
Hangi ülkede olacağını açıkladın. Yarışa markayı da açıkladın.
Bu sefer fena bir şey. GT3.
Ha, acaba Acaba nereye
söylemedim. oğlum söyleme.
Ne söyle. Bu sefer yok arkadaşlar. Bu sefer kaza yok. Bu sefer gerçekten sıralamaya oynayacağım. Hem de yabancılar falan da olacak. Bakalım bir dur.
Aynen.
Şurada Disney'i savundum diye siktilerdi beni. <laughs> Yok lan, savunmadım lan. Savunmadım, gidin bakın isterseniz.
Şimdi bir daha sikecekler.
Ben aradım diyorum ya. Beni.
Evet, belki de salağım. Ne diyeceksin? Salağım, belki de malım.
Benim bir dakika, benim ağladığım.
malım,
Ne oluyor?
Bu ne bak, Şampiyon Kemalcan 2020. Bu ne abi şimdi?
Bu ne sıcak amına koyayım ne kanka bir alttaki. Ne sistemin kime Mikail?
Bak bak, bugün şaka yazmış. Maç kaybetmişiz büyük ihtimalle.
Bak işte. Sen kime vurdun lan şimdi?
Sana vurdum.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Gidersem dava yerim.
Sen niye yumruğuna güveniyorsun?
Sen niye güveniyorsun?
Sen çaktı, ben de çaktı.
Önce sen çak. Bak.
<laughs> Dur oğlum, nereye gidiyorsun?
Bak işte.
Haydi yapıyoruz. Bak onu atmam burada lazım işte, anladın?